Gerçek bir seri katilin hikayesini anlatan Woman of the Hour uzun zamandır merakla beklediğim bir filmdi ve nihayet yayınlandı. Netflix'in son zamanlardaki en güzel yapımlarından birisi diyebiliriz. Film yetmişli yıllarda The Dating Game adındaki bir televizyon şovuna çıkan gerçek bir seri katilin hikayesini aktarıyor. Psikopatlar genellikle çekici, manipülatif ve empati yoksunu kişiler olarak tanımlanır. Rodney'in kadınları etkilemek için kullandığı sahte cazibesi ve ardından gelen vahşi doğası bu özellikleri yansıtıyor. Adamın Sheryl ile konuştuğu sahnede bastırılmış bir öfke ve aynı zamanda derinlerde bir değersizlik hissi taşıdığı görülebiliyor. Sheryl diğer kadınlardan çok daha kültürlü çıkınca, hatta kendisinden de zeki çıkınca adam maskesini indirmek zorunda kalıyor. Adam hatasını fark ettikten sonra kendimi asla saklamam gibi bir şeyler söylese de çok geç kaldı. Sheryl adamı işte o an çözdü. Adamın o ana kadar, yani Sheryl ile tanışana kadar öldürdüğü tüm kadınlar ona değersizlik hissi yaşatmak bir yana onun narsist kişiliğini besliyordu. Örneğin ev taşımasına yardım ettiği kadına aslında önce üstü kapalı olarak cinsellik teklif etti. Ancak kadın onu reddedince onu öldürmeye karar verdi. O kim oluyor da kendisini reddedebiliyordu? Adam buluşma sırasında Sheryl'e ne sorarsa sorsun yanıt alıyordu. Karşısında belki de ilk kez böylesine kültürlü bir kadın vardı. Bu noktada onun belki mutlu olması ve Sheryl ile bir tür bağ kurmaya çalışması beklenebilirdi. Ancak tam tersi gerçekleşti. Adam film boyunca yaptığı en büyük ikinci hatayı orada yaptı. Sheryl karşısında maskesini erkenden indirdi ve Sheryl bunu hemen fark etti. Ama tüm bunlara rağmen dikkat ederseniz Sheryl aslında kaçmayı başaramadı. Rodney onu takip etti ve aracına binmeden önce onu yakaladı. O an diğer adamlar tesadüfen de olsa ortaya çıkmasaydı Rodney Sheryl'i öldürecekti. Bu sahne kadınların çok zeki olsalar da özellikle yetmişlerin sosyal ortamındaki korunmasızlığına yapılan çok güzel bir vurguydu. Sheryl o şova çıkarak kadınların görünme arzusuna kapıldığını gösterdi. Aslında biz Sheryl'ın programa menajerinin yönlendirmesiyle çıktığını biliyoruz ancak temelde vurgulanan tema buydu. Katil ve Sheryl konuşmasında bu tema üzerinde özenle duruluyor. Aslında kadınların görülme arzusu ile bu görünürlüğün onları tehlikeye atması arasında bir tezat var. Film bu noktada belki de feminist psikoloji bağlamında bir gönderme yapıyor. Ayrıca katili tanıyan kadına hiç kimsenin inanmaması, hatta erkek arkadaşının bile ikna olmaması, polislerin işini yapmaması gibi noktalar hep kadın cinsiyet kimliği üzerinden okunabilir. Sonuç olarak bu filme yalnızca bir seri katil hikayesi olarak bakmak doğru bir okuma olmaz. Yapım, insan doğasının karanlık yönleri, toplumsal körlük ve bireysel kırılganlık üzerine başarılı bir okuma. Psikolojik olarak izleyiciyi hem manipülatörün zihnine hem de kurbanların korku dolu dünyasına sokarak empati, öfke ve rahatsızlık gibi karmaşık duygular uyandırıyor.